Gerçekten çok tehlikeli Squid Game çark çevirmesi oynayacağız. Yarışmacılarımız arkadaşlar görmüşsünüz, sadece ben varım. Ama arkadaşlar bugün farklı olarak meclis üyelerinden Yağmur, Melis, ondan sonra arkada Derin ve burada da tanımadığım birisi var. Hepinizi öncelikle selamlıyorum. Yarışmamıza hoş geldiniz diliyorum.
Hoş bulduk Engincan. Seni biz kontrol edeceğiz. Biz senin Engincan kaybetmeyi sağlamaya mı çalışacağız? Hayır, ona yardım edeceğiz.
Burası gerçekten size kalmış arkadaşlar. Ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Aman Allah'ım, ne oluyor? Bir saniye, ekranın değişiklikleri oluyor. İsimler falan çıkmaya başladı. Ahmet Çamkıran TV, ondan sonra Berke Büllük. Bunlar ne arkadaşlar ya? Hepinizin isimleri çıkıyor. Galiba arkadaşlar videoyu beğenenlerin ve kanala abone olup bildirim açanların ismi bunlar. Olamaz ya. Ekran değişik bir şekilde sallamaya devam ediyor. Arkadaşlar sizler de abone olup bildirim açarsanız ve de videoyu beğenirseniz, ayrıca arkadaşlar yaptığımı yazarsanız sizlere böyle ekranda ismi çıkacak. Allah'ım olamaz. Daha fazla dayanamıyorum. Lütfen arkadaşlar tamam devam edebilirsiniz. Abone olup bildirim açıp tüm neşelin videoyu beğenin. Sonunda nefes alabiliyorum. Daha deminden beri nefes darlığında sorunlar vardı. Neyse arkadaşlar geçtirim. Şimdi Darko sayesi görmüşsünüz bir çarkımız burada. Gerçekten de çok korkunç. Bunun içinde görmüşsünüz bir kare kafalı Squid Game adam. Ondan sonra burada ise şemsiye. Bunun içinden arkadaşlar değişik bir şekilde o şekli çıkartmaya çalışıyoruz. Mesela etrafını yalayarak içerisindeki arkadaşlar şekil kalıbından çıkartabiliriz. Burada arkadaşlar soru işareti. Biliyorsunuz Squid Game dizisinde arkadaşlar bir tane polis var gizli bir şekilde. O her yere girmeyi başardı ve arkadaşlar gerçekten de büyük bir sokuntular. Ondan sonra sorunlar çıkarttı. Burada tehlike var. Burada ise Squid Game oyununa katılmak için sizlere gelen bir davetiye. Ondan sonra arkadaşlar bir öpücük işareti ve misketler var. Ki diziyi izlediyseniz arkadaşlar büyük ihtimalle çoğu şeyleri biliyorsunuz. Şimdi yarışmamıza başlayacağız. Sizlerden izin alabilir miyim?
Elbette Engincan, başlayabilirsin. Başla Engincan. Ölürsen sıkıntısını biz çekmeyiz, tamam mı? Evet, biz karışmayız.
Sen karışma zaten. Seni tanımıyorum bir kere. Bu yarışmada ayrıca ne işin var? Gerçekten bilmiyorum. O yüzden aslında gitsen diye olur.
İyi tamam, gidiyorum. Sevmediniz beni.
Evet sevmedik. Git buradan. Sana güvenmiyorum çünkü. Sanırım hazırım arkadaşlar. Herkesten de onayı aldım. Şöyle vuracağım bakalım. Ah, ne oluyor?
Kardeşim merhaba, seni korkuttum. Burada ne yapıyorsun? Aa, Squid Game oyunları var burada.
Evet kardeşim, Squid Game oyuncuları var da böyle korkutma beni, ne olursun bir daha.
Tamam kardeşim tamam ya. <laughs> Bir daha korkutmayacağım seni. Buraya geçtim oturdum. Yarışmayı izlemeye devam edeceğim ben, merak etme. Sadece burada oturacağım.
Tamam kardeşim, bir daha böyle şeyler yapmam. Neyse şimdi çarkı çevireceğiz arkadaşlar. İlk başta görmüş olduğunuz soru işareti var. Diğerlerinden çok korkuyorum. Mesela arkadaşlar bunu da seçebilirim ama seçmeyeceğim. Tehlikeye aman aman asla Allah göstermesin. Şöyle hop vurduk bakalım. Biraz daha yakından vursam iyi olabilir aslında. Neyse arkadaşlar makineden değişik bir ses geldi. Sanki para yükleniyor gibi. Para mı gelecek acaba başka bir şey mi gelecek? Umarım para gelir. Tüm dualarım para üzerinden olacak. Bastım bakalım şöyle. <laughs> O da neydi böyle? Olamaz. Sen kimsin?
Merhaba, benim kim olduğumu biliyorsun sanırım.
Olamaz. Arkadaşlar tabii ki de biliyorum. Korkunç kız oyuncak Squid Game'deki kız arkadaşlar bu.
Evet Engincan. <laughs> İsmini gerçekten duymuşsun. Benim namımı, yaptığım şeyleri duydun peki?
Evet duydum. Sen arkanı dönüyorsun. Ondan sonra yeşil kırmızı hata yapanları belirliyorsun. <laughs> Etraftan şeyler çıkıyor ve onları öldürüyorsunuz.
Evet doğru bildiğini. Engincan seni öldürecek mi yoksa bu? Hayır ya, umarım öldürmez kardeşim. Evet umarım öldürmez Engincan.
Şu anda Engican arkanı dön.
Tamamdır, döndüm arkadaşlar. Olamaz. Sanırım bunda arkamızı dönmemiz lazım. Yeşil ışık kırmızı oyunu. <laughs> Ödüm patladı iyice ya.
Tamamdır, arkanı dönebilirsin. Seni öldürmeyeceğim.
Teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem hazır. Elinizi öpeceğim.
Hayır, elimi öpmeye falan çalışma. Oyunu kazandın dedim. Bu kadar. Şimdi köşeye geçeceğim ve senin bu çarkı çevirmeni izlemene devam edeceğim.
Neyse, böyle bir şey yapamazsın. Çünkü orada boş yer. Ama bir dakika. Abbas neredesin sen? Olamaz, Abbas kaybolmuş.
Evet Engincan, korkup gitti, gördün mü o adamı görünce, hatta kadını. Bilmiyorum adam mı kadın mı.
Bilmiyorum ama sanırım arkadaşlar bir kıza benziyorum. Çünkü gerçekten de güzel bir esasında. Neyse. Tabi buraya geçebilirsin. Buyur.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizce bu kızın burada bizi izlemesi korkunç mu? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Atatürk'ün göz rengini yorumlarda yazın bakalım. Bilenler varsa hepsinin yorumuna kalp atacağım. Vallahi arkadaşlar yemin ederim ben. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Soru işaretini arkadaşlar işini bitirdik. Çarkı çeviriyorum bakalım. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez. Aha da bunu vurdum. Ne olacak şimdi? Yakınına gittik. Değişik bir şemsiye rengi. Sanırım ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bakalım, umarım bunu başarabilirim. Gerçekten de korkuyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş bir şekilde burada şemsiye yapmaya başlayacağız. Bakalım. Tamamdır. Buradan şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar bayağı bir şekilde zor, hem de bayağı bir şekilde korkunç bir şey. Çünkü yanlış yaptığımız anda işimiz biter abi. Vallahi ha. Gerçekten de arkadaşlar. Bir dakika, böyle olmadı. Şöyle yapacağız. Hatta şöyle yandan mı alsak? Evet arkadaşlar şöyle bir yandan mı alalım? Yanlış mı yapıyorum ya? Umarım başıma kötü bir şey gelmez arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım, tamam. Böyle daha iyi. Şimdi yukarıya bir tane buradan. Buradan da bir tane yukarıya şey yapalım. Tamam. Birazcık da şöyle yapalım. Tamam. Şuralardan vuralım. Vallahi yapmayı başardım. Mükemmel arkadaşlar. Şuraya bakın. Bir tane burada şemsiye yaptım arkadaşlar. Başardım. Tamamdır. Çarkımızı şimdi çevirmeye devam edelim bakalım. Arkadaşlar bunu çevireceğim. Tamamdır. Şimdi bunu vurmaya çalışacağım. Çeviriyoruz bakalım. Çeviriyoruz ve askeri vurduk sanırım. Aha da al başımıza belayı yeneceğim. Hep böyle yapmak zorunda mısın? Hayır ya, yapmalıyım. Ay, ikinci kişinin konuşuyor arkadaşlar. İçimdeki şeytan vallahi. Kırak arkadaşlar, bu düğmeye bastım bakalım ne çıktı? Olamaz. Dediğim gibi Squid Game askeri geldi. Koyalım bakalım şöyle. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Yetki vermeden seninle birlikte konuşamam. Özür dilerim.
Tamamdır. Üstlerine yetki veriyor değil mi? Ona lütfen konuşmasını söyle.
Konuşabilirsin asker. Sorun yok senin için. Ben sana izin veriyorum.
Teşekkür ederim efendim. Benden ne istersiniz?
Senden ne mi isterim? Benim istediğim her şeyi yapacak mısın?
Evet efendim. Üst yetkilimiz istediğimiz her şeyi senin için yapmamıza izin verdi.
Güzel. Bunu arkadaşlar yanıma asker olarak alabilirim Darkcurse Alice'i. Beni her zaman koruyabilir. Değil mi? Korur musun?
Korurum tabii ki de.
Sonra benim için çalışacaksın. Kimseye kötülük yapmayacaksın. Bana söz ver.
Tamam efendim, söz veriyorum.
Aferin, mükemmelsin ha. Gel bakalım buraya. Şimdi seni buradan bir alalım arkadaşlar. Şuraya götürelim. Burada bekle. Yarışma sonuna kadar tek ayak kalacaksın. Çıkart bakalım tek ayağın üstüne.
Ben zorlanıyorum gerçekten de.
Zorlanmaya devam et. Tamam. Güzel. Mükemmel. <laughs> Birazcık kötü davrandım ama neyse.
Arkadaşlar çarkı çevirmeye devam ediyorum bakalım. Hop bunu vurduk. Gidelim bakalım makinemizden ne çıkacak. İlk başta bize bir not verdi. Güzel, mükemmel. Bir tane de arkadaşlar böyle değişik bir şey verdi. Duvara bakalım, koyalım şunu, neymiş bu? Evet, burada bir kart var. Squid Game oyununa arkadaşlarından birini davet edebilirsin. Nokta. Sanırım bunu arkadaşlar kullanarak Abbas'ı, McFly'ı ya da başkasını arkadaşlar Squid Game'e davet edebilirim. Güzel, mükemmel. Bunu beğendim. Sanırım 3 tane kaldı. Polisi vuracağım arkadaşlar ilk başta şöyle. Hadi bakalım. Hop vuracağım şimdi şöyle. Geldim, vurdum. Tamamdır, mükemmel. En sonunda arkadaşlar hangisini vuralım buradan biliyor musunuz? Öpücüğü vurdum, tamam. Olamaz. Sen de kimsin? Şuna bakın.
Kardeşim merhaba, ben Squid Game'deki polis. Burada görmüş olduğun iki tane şeyi vurdun, görmüyor musun? Öpücük işareti, bir de polis. Şimdi bunları buradan kırmamız lazım. Bekle bir dakika, hemen hallediyorum senin için.
Olamaz. Arkadaşlar uçuyor bildiniz.
Şimdi kardeşim dediğin gibi iki şeyi vurdun. Beni öpmek zorundasın. O yüzden açarın kaçarın olmayacak hiçbir zaman. İncan polis mi yapacaksın? Yuuu!
Olamaz. Bir dakika, böyle bir şey yapmam.
Yarışmaya katılıysan bunları yapmak zorundasın. Oynamayı bırakırsan elenirsin.
Ama çoğunlukla da oy soyunla birlikte oyunu durdurabiliriz değil mi?
Ama tek kişisin. <laughs> O yüzden öyle bir şey olmayacak. Gel buraya.
Tamam. Çok korkuyorum arkadaşlar. Tamam, git buradan, defol git.
Merak etme. Şimdi sen bu oyunun kaldı. Ben gidiyorum buradan. <laughs>
Olamaz ya. Gülmeye devam ediyor. Ulan gerizekalı, bekle. Seni vuracağım şimdi. Hadi. Hadi vuracağım onu. Vuracağım. Ah! Vuramadım. Kaçmayı başardı. Hain ya. Neyse arkadaşlar, sonunda şimdi görmüş olduk. Burada misket kaldı. Misket oyununu oynayacağız bakalım. Vurmamıza gerek var mı? Ama gene de vuracağım yani. Her zaman gibi arkadaşlar. Vurduk bakalım. Şimdi buradan tıklayacağız buraya. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez. Bakıyorum bir şey olmadı arkadaşlar.
Merhaba, arkana bak.
Bakayım. Bu da ne böyle?
Seninle oynayacağımız bir oyun. Bilezik oyununa benziyor.
Bilezik mi? Bilez oyununa benziyor.
Evet, bilezik oyunu başla.
Tamamdır. Başladım bakalım. Şunu hareket ettireceğim. Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım. Hiçbir şekilde kaybedemem.
Kaybedeceksin tamam mı? Kaybedeceksin. Olamaz arkadaşlar. Devam ediyoruz şöyle. Tamamdır. Hadi buradan devam edelim. Soldan. Olamaz. Ben oyunu oynamak istemiyorum.
Oynayacaksın. Oynamak zorundasın. Eğer oyun oynamazsan seni öldürürüm. Oyuncu 1 elendi. Seni öldüreceğim şimdi.
Buu! Ver bakalım silahı.
Aa, silah düşürdüm.
Evet, silahı düşürdün. Ben kazandım oyunu. Şimdi öleceksin. Al bakalım sana. Al bakalım, al bakalım. İşini bitiririm böyle senin.
Olamaz Engincan. Hepsinin işini bitirdin. Sanırım oyunu kazandın. Evet Engincan, tebrik ederim. Gerçekten büyük bir sabırla çarkı çevirdin. Ondan sonra hiçbir şekilde korkmadın. Cesurlu oldun. Tebrik ederim gerçekten de. Mua, mua, mua. Başardın Engincan. Al bakalım sana hediye. Gerçekten de çok leziz gözüküyor değil mi?
Evet, gerçekten çok güzel gözüküyor.